Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi Cadılar Bayramı yaklaşıyor ve Mobile Legends oyunu test sunucularına Cadılar Bayramı ile ilgili etkinliği yerleştirilmiş durumda. Hemen sol üst taraftaki menüyü görüyorsunuz. Oraya tıklayalım. Etkinliğimizin arayüzü bu şekilde olacak. Belirli dönemlerde gelen etkinlikleri bizlere gösteriyor ve bu etkinlikte de 5. yıl etkinliğinde olduğu gibi ay taşı toplama özelliği var. Belki etkinlik orijinal sunuculara gelirken ay taşı kabak olur ya da başka bir şey olur, bilmiyorum arkadaşlar. Buradaki olan şekliyle sizlere anlatacağım. Etkinlikte ücretsiz ay taşı toplama diye bir şey var. 5. yıl etkinliğinde daha az topluyorduk. Yani kademeler azdı. Bunda toplamda 7 kademe var ve al butonuna basarak taşları topluyorsunuz. Geç giriş için diyor 500 vermen lazım. Verelim abi. 50 tane alalım. Tamam. 3. gün girdiğimde 50, 4. gün girdiğimde 50, 5. gün girdiğimde kabak sürpriz kutusu alacağım. 6. gün girdiğimde 100 ay taşı alacağım. Sonrasında yine sürpriz kutusu alacağım. Orada yazanları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğin bir kısmı bu şekilde. Onun adı Cadılar Bayramı giriş oluyor arkadaşlar. Hemen geri gelelim. Devamında sona erdi diyor. Ücretsiz özel kostüm. Yani şunu belirtmek istiyorum. Cadılar Bayramı'nda ücretsiz özel bir kostüm alacağız. Ekrana şu anda CYC'nin görsellerini yansıtıyorum. Biliyorsunuz CYC'nin bu kostümü yeni Cadılar Bayramı kostümü. Büyük ihtimalle ücretsiz bir şekilde bu kostümü alabiliriz ve diğer Cadılar Bayramı kostümleri de bu etkinlikle birlikte bizlere ucuza verilecek. Nasıl tüm yılbaşı kostümlerini yarı fiyatına indirimli alıyorduk ya market alanından. Yine market alanına tüm Cadılar Bayramı kostümünü alabileceğimiz bir özellik de gelebilir yarı fiyatına. Sınırlı süreli teklif diye bir şey var sol alt kısımda. Bu da çok yakında diyor. O yüzden bunu açamıyorum. Sol üst taraftaki ücretsiz ay taşı etkinliğinden 300 tane topluyoruz. Sol alttaki sınırlı süreli tekliften 80 tane topluyoruz. Hemen yanındaki yeni sürüm bonusundan 30 tane topluyoruz. Yeni sürüm bonusu dediği de şu arkadaşlar. Her Cadılar Bayramı'nın vazgeçilmezdir. Günlük girişler yaparak görevleri tamamlayarak ne yapıyorduk? Şekerler topluyorduk. Toplamış olduğumuz şekerlerle birlikte çevirmeler yapıyorduk. Belli bir çevirme sayısına gelince kostüm alıyorduk. En son Teriza kahramanı için böyle bir etkinlik gelmişti. Bu etkinlikte şekerler toplayıp çevirmeler yaparak Teriza'nın kostümünü almıştık. Bu ekranda görmüş olduğum şekere dayanarak bu bilgileri sizlere vermek istedim. Açıklamak istedim. Çok büyük bir ihtimalle yukarıdaki ücretsiz kostüm kısmı var ya, buradan yine biraz önce izlediğiniz görüntülerde olduğu gibi CC kahramanının kostümünde böyle şeker ya da farklı bir şey toplayarak, ücretsiz toplayarak çevirmeler yaparak elde edebiliriz. Bir de sağ üst tarafa bakacak olursanız ücretsiz kostüm diyor. Tıklıyorum. Evet arkadaşlar, Elit Nostalji etkinliği gelecek. Bu etkinlikten de elit kostüm alabileceksiniz. Yani Cadılar Bayramı için de özel bir etkinlik olacak bu. Yani 5. yılda alacaksınız. 5. yıl kutlamalarında, Cadılar Bayramı'nda da alacaksınız. Zaten bunların hepsi iç içe olan etkinlikler, anladınız mı? Yani birbiri Ardına gelecek birbirine bağlı etkinlikler. Hemen geri gelelim. Şuradan ücretsiz istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şöyle seçeyim. Ödülleri topluyorsunuz. Tamam diyelim. Geri geliyorum. Hemen giriyorum etkinliğime tekrar. Sağ alt tarafta da takas kısmı var. Takasa tıkladığımız zaman da karşımıza böyle bir takas mağazası geliyor. Buradan da istediğimiz kostümü alabiliyoruz. Bir sürü eşya var. Buraya farklı eşyalar da eklenebilir etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde. Şu kuralları da şöyle göstereyim. Belki çeviri yapıp görmek isteyen arkadaşlar vardır. Onlar için de bu kuralı gösterdim. Şimdi gelelim diğer özelliğe. Hani sizlere sosyal alanından bahsetmiştim profil kısmındaki. Buraya tıkladığınızda akıl hocası geliyordu ama bakın şimdi yakınlık diye bir şey de eklenmiş. Burada her şeyi görüyorsunuz. Bu ekrandaki artı butonlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Soluk renkte ama artıya tıkladığınız zaman size hemen yakın arkadaşlar kısmını atıyor. Buradan ödül ön izlemeleri yapabiliyorsunuz. Size gelen istekleri de kontrol edebiliyorsunuz. Henüz oturmamış durumda. Tam oturunca daha detaylı bilgi de veririm burayla alakalı sizlere. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hasta olduğum için sesim tuhaf gelmiş olabilir. Biraz enerjisiz hissediyorum kendimi. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.